Şimdi bu adamlar bizden çok rahatsızlar kıymetli kardeşlerim. Hepiniz davetçisiniz, hepiniz gayret eden kardeşlerimizsiniz. Çevrenizde bir sürü insanlar. Belki de benim anlattığım fitnelerden en çok etkilenenler, etkilenecek, etkilenenler derken kalbinin etkilenmesini kastetmiyorum. En çok buna maruz kalacak olanlar sizlersiniz. Neden diyeceksiniz? Çünkü bize gelmiyor bunlar. E, dibine kadar en aşağıdan başlayıp fertlere ulaşarak kafa karıştırmaya çalışıyorlar. Bize gelse biz onu susturur, keser atarız icabında. Bize getirmiyor. Hatta sanki şöyle bir şey hissediyorum. Cemaatin belli bir mevkiinde, konumunda olan belli başlı kişileri böyle ayırmışlar. Bunlar hiç duymasın bu konuları diyorlar sanki. Öyle bir şey hissediyorum. Çünkü biz hiç duymuyoruz. Yeni yeni duyduğum şeyler var. Adam otuz yıldır öyle konuşuyormuş. Tamam eleştirdiğini biliyorum. Tamam kalbinin kanaat etmediği noktalar olduğunu biliyorum ama bu kadar ağır ifadeler olduğunu bilmiyorduk ya. Beylerden sorumlu arkadaşlara, hocalara diyoruz ya siz de mi bilmiyordunuz diyoruz. Vallahi biz de bu kadar olduğunu bilmiyorduk diyorlar. Bilseydik buna müsaade eder miydik diyorlar. Çok ağır ifadeler kullanıyorlar. Cemaatle ilgili, bizimle ilgili. Yıkıcı ifadeler böyle, güven sarsıcı, yıkıcı, moralimizi bozucu ifadeler. Şehir dışlarında yaşananlardan daha alası e, Adana'da yaşanıyor. Merkeze daha ağır bir dozla yükleniyorlar. Diyoruz ya biz bunları böyle, ben kendimi kınaya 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 on gündür ya biz ayakta uyumuşuz ya diye diye kendimi yedim bitirdim. Ya biz bu cemaatte olduğumuz halde, biz hayatta olduğumuz halde, biz şurada olduğumuz halde sen nasıl şurada bizim kuyumuzu bu kadar kazdın ya? Biz neredeydik ya bu esnada? Bizim gözümüzü nasıl böyle boyadın sen? Bunları yeni mi duydun? Bu boyutta yeni duydum ya. Gerçekten bu boyutta yeni duydum. Tek ben de değil. Sorumluluk yapan arkadaşlarımızın birçoğu bu boyutta yeni duydu. Şunu biliyoruz, birilerinin kalbi bozuk. Birileri sürekli konuşur. Birileri sürekli eleştirir. En ufak bir şeyimiz olur, bir tweet atar, ortalığı karıştırmaya çalışır. Ama böyle hani ya işte bu da böyle ya, cemaatin yaramaz çocuğu yani ne yapalım, hani ne yapalım, çatımız altında kalsın, sırtımızda mı taşıyoruz gibi düşünüyoruz. Yani iyi niyetimizi suistimal etmişler, müsamahamızı suistimal etmişler, insanlığımızı kullanmışlar. Hocamın arkasından bu konuşmaları nasıl yaptılar? Bir de ona buna herkese, tutturabildikleri herkese nasıl yaptılar? Daha benim anlatmadığım çok şey var size. Kan donduran ifadeler diyorum. Adam başlıyor. Siyaset, siyaset, siyaset. İşin gücün siyaset diyor. Hocamıza diyor. Sen cemaat hocası mısın, siyasetçi misin ya? İşimiz gücümüz var ya bizim. Davet mi yapacağız, siyaset mi konuşacağız? Kafamızı meşgul ediyorsun, sürekli cemaati meşgul ediyorsun. Bir uçağı diyorsun, millet senin arkanı toplamak için bütün cemaat uğraşıyor ondan sonra. Varsa o vicdan senin kalbinde, Elini vicdanına koy. Sen o siyaset siyaset dediğin hocam onu ipi göze alıp konuştuğu cümleler onlar. Utanmaz. Senin çayının, kahvenin çerezi değil bu laflar. Yaslanmış arkasına, almış eline çayını, hocamın yapmış olduğu siyasi duruşu eleştiriyor. Hocam o duruşu sebebiyle hapse girmiş, içeride yatıyor. Çıksam gene konuşurum diyor. Hareket metodu bu ya, hareket metodu. Korunmamız bizim, kalkan o bize. Sesini çok yükseltiyormuş konuşurken. Ne oldu? Niye rahatsızsın hocamın sesini yükseltmesinden zalimleri? Demek ki senin gibi rahat değil. Demek ki içi yanıyor. İçi yanan adam sesini yükseltir. Yüzünden belli zaten hocamın nasıl içinin yandığı bütün konuşmalarında. Cemaatin metodunu, siyasi metodunu oturduğun yerde çerez malzemesi yapıyorsun ya. Bülbül Sevenler Derneği miyiz biz? Ondan sonra diyor ki ben derdimden konuşuyorum diyor. Biz dertli insanlarız diyor. Biz kırıldık diyor. Kalbimiz kırıldı diyor. Ya kalbiniz kırıldıysa bizim kalbimiz paramparça sana karşı. Yine de derdimizden konuşmadık bugüne kadar. Ay bitti şimdi. Ben de derdimden konuşuyorum artık. Artık derdimden konuşuyorum. Diyor ki benim diyor bunları konuşurken niyetim diyor cemaati rahatsız etmek değil diyor. Düşünemeyenlerin düşünmesini sağlamak diyor. Lafa bak. Herkes aptal düşünemiyor. Affedersiniz yani. Gerçekten ben çok doluyum yani buna. Beyefendiler, hanımefendiler her şeyi üst, üst düzeyden görüyorlar zaten. Biz koyunlarız zaten. Benim niyetim cemaati rahatsız etmek değil, düşünemeyenlerin düşünmesini sağlamak diyor. İyi tamam, madem öyle güzel niyetlerle yapıyorsun, ben de o güzel niyetteyim şu anda. Düşünemeyenlerin düşünmesini, göremeyenlerin her şeyi görmesini sağlayacağım. Biz kimseyi durduk yere bu tavırla karşılamadık. Yıllardır da sabrediyoruz. Vallahi billahi ne bir, ne beş, ne on, ne yirmi, ne otuz, ne kırk. Bu yediğimiz hançerin sayısı yok. Cemaatin eskisiyim diyorsun. Ne olur yani eski saç, saçın sakalın ağarmış. Gençler gelse yanına otursa, cemaate muhabbetle ayrılsa, dava sevgisini konuşsan, tevhidden bahsetsen, davadan bahsetsen, lafa gelince tevhid davası, tevhid cemaati, biz bu cemaatte şöyleyiz böyleyiz. Bir gün anlatıyor musun sen bunu? Fitneden başka bir şey ağzından çıkıyor mu senin? Ya konuşsan, etrafındakiler senin yanına gelip gittiği zaman abimizle, büyüğümüzle oturduk, kalktık. Çok şükür kalbimiz mutmain oldu, bağlılığımız arttı, dava böyleymiş, şöyleymiş deseler fena mı olur dedim. Yok hoca hanım dedi, zaten ben konuşmam dedi bundan sonra kimseyle dedi. Ben daha kimseye bir şey söylemem dedi. Bu sözü çok rahat söylüyorlar çünkü zaten durmayacaklar sözlerinde.